Okumak mı? Muhammed'in okuması yazması yoktur.
Ama anlatabilir.
Efendim ne dedin? Anlatabilir mi? Öyleyse sen de anlatabilirsin. Hadi anlat bakalım. Öğrenelim Muhammed neler diyormuş.
Allah'ın emri onlar, Hazreti Muhammed'in değil.
Hangi Allah? Hangi emirler? Sizin Allah'ınız konuşuyor demek. Muhammed kendi kendine konuşuyor desene şuna. <laughs>
Allah'tan vahiy geldiği zaman Hazreti Muhammed her şeyi hatırlıyor ve yazı yazanlara anlatıyor. Kur'an böyle oluşuyor.
Muhammed vehimlere dalmış, aç yaşıyor. Gözleri kapalı bir örtünün altında hayal kuruyor.
Gözleri kapalı ama yüreği açık.
Çok bilmişliği için vur şuna bir tane.
Hiçbir yararı olmaz. Muhammed bilmiyor mu? Biz tanrılarımızı baş tacı ederiz. Kabe'ye sahibiz. Her yıl Arabistan'dan Mekke'ye kabileler gelir. İbadet ve alışveriş için. Şimdi biz 300 küsur tanrıyı bir tarafa itip yerine tek bir Allah'ı mı geçirelim? Taif'te, Medine'de, hatta burada kendi evimde olan bir Allah. O her yerdedir diyorsunuz ama göremiyoruz. Kabul etsek Mekke'nin hali ne olur? Tanrılar bizim hem dinimiz hem de gelir kaynağımız.
Allah alınıp satılmaz.
Delikanlı, her an kırbaca yaklaşıyorsun.
Ammar, mantıklı ol biraz.
Anlayamadığım bir şey var. Muhammed size bir esirin efendisiyle eşit olduğunu söylüyor. <laughs> Parayla satın aldığım zenci Bilal benimle eşit mi yani?
Evet. Hazreti Muhammed der ki, bütün insanlar Allah'ın indinde birdir.
Aman ne güzel, esirlerle dilenciler için fevkalade bir şey. Burunları iyice büyür artık.
Bilal! Bu adama bir şey öğreteceksin. Efendi ile esir arasındaki farkı. Al kırbacı vur. Belki aklı başına gelir o zaman. Hadi durma, kırbaçla. Kırbaçla dedim.
Duymadın mı?
Hadi vur.
Vur!
Hadi dinle emri. İtaat et onlara. Öldürürler seni.
Ne yaptıklarını gördünüz. Esirlerimizi bile etkilediler. Sen insan yerine konuyorsan, tanrıların varsa, unutma ki onlar efendilerinin tanrıları.
Ben yalnız seni değil insanlığını da satın aldım Bilal. Yola getirmeyi bilirim.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Tek bir Allah var.
Söyle kim daha kuvvetli? Efendin mi yoksa o tek Allah'ın mı?
Bir tek Allah vardır. Hazreti Muhammed onun Resuludur.
Bir kaya getirin. Hadi.
Allah büyüktür. Allah kerimdir.
Ezin onu. Gebersin.
Hak ettiği dersi verdin mi?
Allah birdir.
Zenci köle bize vaaz veriyor.
Efendimiz! Ebu Bekir bu esir için 100 dinar veriyor.
Dur bir dakika. Cezalandırırken köle satmak törelerimize aykırıdır.
Öyleyse 200 dinar. Ver kararını.
Esirlerin fiyatı böyle yükselmemeli. Yoksa gelecek yıl kendi işimizi kendimiz yaparız.
Al götür. Ona ihtiyacım kalmadı. İstersen öldürebilirsin de.